Evet, bakteri, bitki, hayvan, mantar. Farkı ne? Bakteri, bitki, hayvan, mantar. Bitki ile hayvanın çok karşılaştırması soruluyor üniversite sınavında. Yine aynı şekilde her sene bakteri, bitki, mantar veya bunların hepsini bilmemiz lazım. Hücre zarı bütün canlılarda vardır. Hücre duvarı peptidoglikandır. E, kimde? Bakteride. Bitkide nedir? Selülozdur. Sırada ne var? Hayvanda böyle duvar falan yok. Mantarda da kitin çeper vardır. Nükleik asitler D N A, R N A tüm canlılarda ortak bulunur. Ee, çekirdek e, bulunması nasıldır? Bakteriler çekirdeksiz canlılardır. O yüzden prokaryot hücredir. Üçü ise ökaryottur. E, çekirdekleri vardır. Çekirdekçikleri var mı? Hayır. Bakteriler prokaryot hücre, çekirdekte çekirdekçik de yoktur. Ama diğer üçü ökaryottur. Yani onlar da vardır. D N A'nın şekli nasıldır? Bakterilerde halkasal D N A ama diğer üçünde doğrusal D N A. Hatta böyle minare merdiveni gibi böyle kıvrımlı. Ribozom nedir? Ribozom bütün canlılarda vardır. Mitokondri, mitokondri e, bakterilerde organel yoktur. Sadece ribozom organeli var. Üç, e, onun yerine mezozom vardır üçüncü madde olarak. Ama diğer üçünde e, plastitler e, de vardır. Plastitler de aynı şekilde bitkilerde vardır. Bitkide üçü de var ama bakteri, mantar ve e, hayvanda yok. Yani plastit renk veriyor ya. Hayvanlarda öyle bir şey var mı? Hayvanlarda ne var? E, derimizin rengini veren mesela melanin pigmenti var. Plastit bitkilere özgü. Bakın sadece ve sadece plastit bitkilere özgü. Bitkiyle hayvanın farkı. E, klorofile geldik. Klorofil bazı bakterilerde, bitkilerde var. Bitki ve bakteride bak. İkisi de B harfiyle. Hayvanlar ve mantarlarda yok. Basit bitkilerde, hayvan, e, mantarlarda lizozomda yok. Basit bitkilerde fitolizozom var. Koful yok. Bazı bitkilerde de büyük e, var. Bitki ve hayvan arasındaki farklar e, da sonra yapalım.